All right, so binary search is an algorithm we can use to find an element inside of an array.
Pekala, ikili arama yani binary search, bir dizinin içindeki bir öğeyi bulmak için kullanabileceğimiz bir algoritmadır.
Unlike linear search, it requires a special condition be met beforehand, but it's so much more efficient if that condition is in fact met.
Doğrusal aramanın aksine öncesinde özel bir koşulun sağlanmasını gerektirir. Ancak koşul sağlanıyorsa çok daha etkili bir yöntemdir.
So what's the idea here? It's divide and conquer.
Peki buradaki fikir nedir?
We want to reduce the size of the search area by half each time in order to find a target number.
Böl ve fethet. Bir hedef sayı bulmak için arama alanının boyutunu her seferinde yarıya indirmek istiyoruz.
This is where that condition comes into play, though.
Bahsettiğimiz koşul bu kısımda devreye giriyor.
We can only leverage the power of eliminating half of the elements without even looking at them if the array is sorted.
Öğelerin yarısını eleme avantajından yararlanabilmemiz için dizinin sıralı olması gerekir.
If it's a complete mix-up, we can't just out of hand discard half of the elements because we don't know what we're discarding.
Eğer dizi sıralı değil de karışıksa kontrolsüzce öğelerin yarısını eleyemeyiz. Çünkü bu durumda neyi elediğimizi bilemeyiz.
But if the array is sorted, we can do that because we know that everything to the left of where we currently are must be lower than the value we're currently at, and everything to the right of where we are must be greater than the value we're currently looking at.
Ancak dizi eğer sıralıysa bunu yapabiliriz. Çünkü sıralı dizilerde bulunduğumuz yerin solunda kalan her şey bulunduğumuz değerden çok daha düşük olmak zorundadır.
So what's the pseudocode steps to binary search?
Ve bulunduğumuz yerin sağında kalan her şey şu anda baktığımız değerden daha büyük olmalıdır.
We repeat this process until the array, or as we proceed through, sub-arrays, smaller pieces of the original array, is of size 0.
Peki ikili arama için sözde kod adımları nedir? Arama yaptığımız dizi ya da ilerledikçe oluşan orijinal dizinin küçük parçaları olan alt dizilerin boyutu 0 olana dek bu işlemi tekrarlarız.
Calculate the midpoint of the current subarray. If the value you're looking for is in that element of the array, you stop, you found it, that's great.
Arama yapılan alt dizinin orta noktasını hesaplayın.
Otherwise, if the target is less than what's in the middle, so if the value we're looking for is lower than what we see, repeat this process again, but change the endpoint instead of being the original complete full array to be just to the left of where we just looked.
Aradığınız değer dizideki seçilen öğeye eşitse aramayı sonlandırın. Onu buldunuz, harika. Aksi takdirde hedef değer ortadakinden daha azsa, yani aradığımız değer gördüğümüzden daha düşükse bu işlemi tekrarlayın. Ancak orijinal dizinin tamamı yerine bitiş noktasını baktığımız yeni yerin solunda olacak şekilde değiştirin.
We knew that the middle was too high, or the target was less than the middle, and so it must exist, if it exists at all in the array, somewhere to the left of the midpoint.
Ortanın çok yüksek olduğunu ya da hedef değerin ortadan daha düşük olduğunu biliyorduk ve bu yüzden aradığımız değer eğer dizide varsa orta noktanın solunda bir yerde bulunmalıdır.
And so we'll set the array location just to the left of the midpoint as the new endpoint.
Bu yüzden dizi konumunu baktığımız orta noktanın sol kısmında kalan taraf olacak şekilde belirleyeceğiz. Diğer taraftan hedef değer ortadakinden daha büyükse tam sayı olarak aynı işlemi yapıyoruz.
Conversely, if the target is greater than what's at the middle, we do the exact same process, but instead we change the start point to be just to the right of the midpoint we just calculated, and then we begin the process again.
Fakat başlangıç noktasını yeni hesapladığımız orta noktanın sağında olacak şekilde değiştiriyoruz ve sonra işleme tekrar bakıyoruz.
Let's visualize this, okay?
Hadi bunu gözümüzde canlandıralım, tamam mı? Burada çok fazla şey var ama 15 elementten oluşan bir dizi görüyorsunuz ve bu sefer çok daha fazla şeyi takip edeceğiz.
So there's a lot going on here, but here's an array of 15 elements, and we're going to be keeping track of a lot more stuff this time. So in linear search, we were just caring about a target, but this time we want to care about where we started to look, where we were stopping looking, and what's the midpoint of the current array.
Doğrusal aramada yalnızca hedefi önemsiyorduk ama bu sefer önemsediğimiz aramaya nereden başladığımız, nerede durduğumuz ve mevcut dizinin orta noktasının ne olduğu.
So here we go with binary search.
Şimdi ikili arama yöntemine başlıyoruz.
We're pretty much good to go, right?
Hazırız değil mi?
I'm just going to put down below here a set of indices.
Burada dizinin altına indeksler koyacağım. Bu indeks dizisi aslında dizinin hangi öğesinden bahsettiğimizi anlamak için.
This is basically just what element of the array we're talking about. With linear search, we care in as much as we need to know how many elements we're iterating over, but we don't actually care what element we're currently looking at.
Doğrusal aramada bir dizide kaç tane elemanı gezeceğimizi bilmek önemlidir. Ancak o anda hangi elemana baktığımızın bir önemi yoktur.
In binary search, we do, and so those are just there as a little guide.
İkili aramada ise bu önemlidir. Şimdi bu bilgileri de göz önünde bulundurarak başlayabiliriz değil mi?
So we can start, right? Well, not quite. Remember what I said about binary search?
Henüz değil. İkili arama hakkında söylediklerimi hatırlıyor musunuz?
We can't do it on an unsorted array, or else we're not guaranteeing that certain elements or values aren't being accidentally discarded when we just decide to ignore half of the array.
İkili aramayı sıralanmamış bir dizide yapamayız. Yoksa dizinin yarısını göz ardı etmeye karar verdiğimizde belirli öğelerin veya değerlerin yanlışlıkla atılmadığını garanti etmemiş oluyoruz.
So step one with binary search is you must have a sorted array, and you can use any of the sorting algorithms we've talked about to get into that position.
Yani ikili aramanın ilk adımı olarak elimizde sıralanmış bir dizi olması gerekir. Bunu sağlamak için daha önce konuştuğumuz sıralama algoritmalarından herhangi birini kullanabilirsiniz.
So now we're in a position where we can perform binary search.
So let's repeat the process step by step and keep track of what's happening as we go.
Şimdi ikili arama yapabileceğimiz bir durumdayız. İşlemi adım adım tekrar edelim ve devam ederken neler olduğunu takip edelim.
So the first thing we need to do is calculate the midpoint of the current array.
Yapmamız gereken ilk şey dizinin orta noktasını hesaplamak.
We can say, first of all, we're looking for the value 19. We're trying to find the number 19.
İlk olarak aradığımız değerin 19 olduğunu farz edelim.
The first element of this array is located at index 0, and the last element of this array is located at index 14.
19 sayısını bulmaya çalışıyoruz. Bu dizinin ilk elemanı 0 dizininde yani indeksinde bulunuyor.
And so we'll call those start and end.
Ve son elemanı da 14 dizininde bulunuyor. Bu noktalara başlangıç ve bitiş diyeceğiz.
So we calculate the midpoint by adding 0 plus 14 divided by 2, pretty straightforward midpoint.
Orta noktayı 0 artı 14'ü 2'ye bölerek hesaplıyoruz.
And we can say that the midpoint is now 7.
Oldukça basit bir orta nokta hesabı ve orta noktanın şimdi 7 olduğunu söyleyebiliriz.
So is 15 what we're looking for?
Aradığımız değer 15 mi? Hayır değil.
No, it's not. We're looking for 19, but we know that 19 is greater than what we found at the middle.
Aradığımız değer 19. Ama 19'un orta noktada bulduğumuz rakamdan daha büyük olduğunu biliyoruz. Bu durumda yapacağımız şey başlangıç noktasını orta noktanın sağında olacak şekilde değiştirmek ve işlemi tekrarlamak.
So what we can do is change the start point to be just to the right of the midpoint and repeat the process again.
Böylece yeni başlangıç noktasını dizi konumu 8 olacak şekilde belirliyoruz.
And when we do that, we can now say the new start point is array location 8.
Burada yaptığımız şey 15'in solundaki her şeyi görmezden gelmek.
What we've effectively done is ignored everything to the left of 15.
Sorunun yarısını ortadan kaldırdık. Böylece 15 öğe içerisinde aramak yerine şimdi sadece 7 öğe içerisinde arama yapmamız gerekiyor.
We've eliminated half of the problem. And now instead of having to search over 15 elements in our array, we only have to search over 7.
8 yeni başlangıç noktamız, 14 hala bitiş noktası ve şimdi işlemi tekrar yapıyoruz.
So 8 is the new start point. 14 is still the end point. And now we go over this again.
Yeni orta noktayı hesaplıyoruz.
We calculate the new midpoint.
8 artı 14 22 eder.
8 plus 14 is 22, divided by 2 is 11.
Bölü 2 ise 11'dir.
Is this what we're looking for?
Aradığımız şey bu mu? Hayır değil.
No, it's not. We're looking for a value that's less than what we just found.
Bulduğumuzdan daha düşük bir değer arıyoruz. Bu yüzden işlemi tekrarlayacağız.
So we're going to repeat the process again. We're going to change the end point to be just to the left of the midpoint.
Bitiş noktasını orta noktanın solunda olacak şekilde değiştireceğiz.
So the new end point becomes 10.
Böylece yeni bitiş noktası 10 oluyor.
And now that's the only part of the array we have to sort through.
Şimdi dizide arama yapacağımız kısım yalnızca bu kadar.
So we have now eliminated 12 of the 15 elements.
Böylece 15 öğeden 12'sini eledik.
We know that if 19 exists in the array, it must exist somewhere between element number 8 and element number 10.
Eğer dizide 19 varsa öğe numarası 8 ile öğe numarası 10 arasında bir yerde olması gerektiğini biliyoruz.
So we calculate the new midpoint again.
Böylece yeni orta noktayı tekrar hesaplıyoruz. 8 artı 10, 18 eder.
8 plus 10 is 18, divided by 2 is 9.
Bölü 2 ise 9'dur.
And in this case, look, the target is at the middle.
Ve bu durumda bakın hedef tam orta noktada.
We found exactly what we're looking for.
Tam olarak aradığımızı bulduk.
We can stop.
Durabiliriz.
We've successfully completed a binary search.
İkili aramayı başarıyla tamamladık.
All right, so we know this algorithm works if the target is somewhere inside of the array.
Pekala, hedefin dizinin içinde bir yerde olması durumunda bu algoritmanın işe yaradığını biliyoruz.
Does this algorithm work if the target is not in the array?
Ama eğer hedef dizinin içerisinde değilse bu algoritma çalışır mı?
Well, let's start again, and this time let's look for the element 16 that visually we can see does not exist anywhere in the array.
Öyleyse tekrar başlayalım ve bu sefer dizide herhangi bir yerde olmadığını gördüğümüz 16 öğesini arayalım.
The start point is again 0. The end point is again 14.
Başlangıç noktası tekrar 0, bitiş noktası yine 14.
Those are the indices of the first and last elements of the complete array.
Bunlar tüm dizinin ilk ve son öğelerinin göstergeleridir, yani indeksleridir ve 16'nın dizide olmadığını gözümüzle görmemize rağmen algoritmayla da tespit etmek için daha önce yaptığımız işlemi tekrarlayacağız.
And we'll go through the process we just went through again, trying to find 16, even though visually we can already tell that it's not going to be there. We just want to make sure that this algorithm will in fact still work in some way, and not just leave us stuck in an infinite loop.
Sadece bu algoritmanın aslında yine de çalışacağından ve bizi sonsuz bir döngüye sıkışmış bırakmayacağından emin olmak istiyoruz.
So what's the step first?
Peki ilk adım nedir?
Calculate the midpoint of the current array.
Geçerli dizinin orta noktasını hesaplayın.
What's the midpoint of the current array?
Dizinin orta noktası nedir? 7 değil mi?
Well, it's 7, right?
14 artı 0'ın 2'ye bölünmesi 7'dir.
14 plus 0 divided by 2 is 7. Is 15 what we're looking for?
Aradığımız değer 15 mi?
No, it's pretty close, but we're looking for a value slightly bigger than that.
Hayır, oldukça yakın ama bundan biraz daha büyük bir değer arıyoruz.
So we know that it's going to be nowhere to the left of 15.
Biliyoruz ki 15'in solunda hiçbir yerde olmayacak. Hedef orta noktadaki rakamdan daha büyük.
The target is greater than what's in the midpoint, and so we set the new start point to be just to the right of the middle.
Bu yüzden yeni başlangıç noktasını orta noktanın sağında olacak şekilde belirliyoruz.
The midpoint is currently 7, so let's say the new start point is 8.
Orta nokta şu anda 7. Bu yüzden yeni başlangıç noktasının 8 olduğunu varsayalım.
And what we've effectively done again is ignored the entire left half of the array.
Ve yine yaptığımız dizinin sol yarısının tamamını göz ardı etmek.
Now we repeat the process One more time.
Şimdi işlemi bir kez daha tekrarlıyoruz.
Calculate the new midpoint. 8 plus 14 is 22.
Yeni orta noktayı hesaplayın. 8 artı 14 22'dir.
Divided by 2 is 11.
Bölü 2 ise 11'dir.
Is 23 what we're looking for?
Aradığımız değer 23 mü? Ne yazık ki hayır.
Unfortunately, no. We're looking for a value that is less than 23.
23'ten küçük bir değer arıyoruz.
And so in this case, we're going to change the end point to be just to the left of the current midpoint.
Bu durumda bitiş noktasını geçerli orta noktanın solunda olacak şekilde değiştireceğiz.
The current midpoint is 11, and so we'll set the new end point the next time we go through this process to 10.
Geçerli orta nokta 11. Bu yüzden işlemi tekrar ederken yeni bitiş noktasını 10 olarak belirleyeceğiz. Yine işlemi tekrar ediyoruz. Orta noktayı hesaplayın.
Again, we go through the process again. Calculate the midpoint.
8 artı 10 bölü 2 eşittir 9.
8 plus 10 divided by 2 is 9.
Aradığımız değer 19 mu? Ne yazık ki hayır.
Is 19 what we're looking for?
Hala bundan daha küçük bir rakam arıyoruz.
Unfortunately, no, we're still looking for a number less than that.
Bu yüzden bitiş noktasını orta noktanın solunda olacak şekilde değiştireceğiz.
So we'll change the end point this time to be just to the left of the midpoint.
Orta nokta şu anda 9. Bu nedenle bitiş noktası 8 olacaktır.
The midpoint is currently 9, so the end point will be 8.
Ve şimdi sadece tek öğelik bir diziye bakıyoruz.
And now we're just looking at a single element array.
Bu dizinin orta noktası nedir?
What's the midpoint of this array?
8'de başlar, 8'de biter. Orta nokta 8'dir.
Well, it starts at 8, it ends at 8. The midpoint is 8.
Aradığımız değer bu mu? 17'yi mi arıyoruz? Hayır, aradığımız değer 16.
Is that what we're looking for? Are we looking for 17?
Yani eğer aradığımız değer dizide mevcutsa şu anda olduğumuz yerin solunda bir yerde olmalıdır.
No, we're looking for 16, so if it exists in the array, it must exist somewhere to the left of where we currently are.
Peki ne yapacağız? Bitiş noktasını geçerli orta noktanın solunda olacak şekilde belirleyeceğiz.
So what are we going to do? Well, we'll set the end point to be just to the left of the current midpoint.
Böylece bitiş noktasını 7 olarak değiştireceğiz.
So we'll change the endpoint to 7. Do you see what just happened here, though?
Şimdi burada ne olduğunu görüyor musunuz? Şimdi buraya bakın.
Look up here now. Start is now greater than end.
Başlangıç artık bitişten daha büyük. Yani dizimizin iki ucu birbiriyle çapraz yer değiştirdi.
Effectively, the two ends of our array have crossed.
Ve başlangıç noktası artık bitiş noktasından sonra.
And the start point is now after the end point.
Bu hiç mantıklı değil, değil mi?
Well, that doesn't make any sense, right?
Şimdi elimizde 0 büyüklüğünde bir alt dizimiz var.
So now what we can say is we have a subarray of size 0. And once we've gotten to this point, we can now guarantee that this element 16 does not exist in the array because the start point and end point have crossed.
Ve bu noktaya gelindiğinde artık 16 öğesinin dizide mevcut olmadığını garanti edebiliriz. Çünkü başlangıç noktası ve bitiş noktası birbiriyle çapraz yer değiştirdi.
And so it's not there.
Bu nedenle aradığımız değer orada değil.
And notice that this is slightly different than the start point and end point being the same.
Şimdi bu durumun başlangıç noktasıyla bitiş noktasının aynı olmasından biraz daha farklı olduğuna dikkat edin.
If we had been looking for 17, it would have been in the array, and the start point and end point of that last iteration before those points crossed, we would have found 17 there.
Eğer 17 değerini arıyor olsaydık dizinin içerisinde olurdu ve son yinelemedeki başlangıç ve bitiş noktalarının çapraz yer değiştirmesi öncesinde 17 değerini bulurduk.
It's only when they cross that we can guarantee that the element does not exist in the array. So this took a lot fewer steps than linear search.
Sadece çapraz yer değiştirdiklerinde aradığımız öğenin dizide bulunmadığını garanti edebiliriz.
In the worst case scenario, we had to split up a list of n elements repeatedly in half to find the target, either because the target element will be somewhere in the last division, or it doesn't exist at all.
Öyleyse doğrusal aramaya göre çok daha az adım atıyoruz. En kötü senaryoda hedef değeri bulmak için n kadar öğeyi içeren bir listeyi tekrar tekrar ikiye böldük. Çünkü hedef öğe son bölme işleminde bir yerde olacaktır ya da dizide hiç yoktur.
So in the worst case, we have to split up the array, do you know, log of n times.
En kötü senaryoda diziyi ne kadar bölmemiz gerekiyor biliyor musunuz?
We have to cut the problem in half a certain number of times.
Log n kadar.
That number of times is log n.
Problemi belli sayıda yarıya indirmemiz gerekiyor. Bu sayı log n'dir.
What's the best case scenario? Well, the first time we calculate the midpoint, we find what we're looking for.
En iyi senaryo nedir? Orta noktayı ilk hesapladığımızda aradığımızı bulmamız.
In all of the previous examples on binary search we've just gone over, if we had been looking for the element 15, we would have found that immediately.
İkili arama ile ilgili ele aldığımız önceki tüm örneklerde eğer 15 elementini arıyor olsaydık hemen bulurduk.
That was at the very beginning. That was the midpoint of the first attempt at split of a division in binary search.
Bu işlemin en başıydı. Bu ikili aramadaki ilk bölme girişimimizin ortak noktasıydı. Ve en kötü senaryoda ikili arama doğrusal aramadan önemli ölçüde daha iyi olan log n'de çalışır.
And so in the worst case, binary search runs in log n, which is substantially better than linear search in the worst case.
En iyi senaryoda ise ikili arama 1'in omega fonksiyonu olarak çalışır.
In the best case, binary search runs in omega of 1.
Yani ikili arama doğrusal aramadan çok daha iyidir.
So binary search is a lot better than linear search, but you have to deal with the process of sorting your array first before you can leverage the power of binary search.
Ancak ikili aramanın avantajından yararlanabilmek için öncelikle dizinizi sıralı hale getirme işlemiyle uğraşmanız gerekir.
I'm Doug Lloyd.
Ben Doug Lloyd, bu ders CS50.
This is CS50.